Bak dükkana gireceğiz, sakın onu istiyorum bunu istiyorum demeyeceğim. Hadi yürü. Üf, tamam anne ya. Bak yanımdan ayrılma. Bana da gidiyorum. Kız nereye gidiyorsun? Anne bu pembe, ben bunu çok seviyorum, ben bundan istiyorum. Evde onlardan dolu var. Anne bu da kırmızı, bunu da alabilir miyim? Koy onu yerine. Üf, tamam. Çocuklarla mağazaya girilmez vallahi. Anne bunlar çok güzel. Bunları da alabilir miyim? Kızım bırak onları yere. Almayacağım. Başka anneler çocuklarına nasıl güzel şeyler alıyor. Sen hiç almıyorsun. Yok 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 yok. Yok yok yok. Beş tane ekmek yerim o zaman ben. Sen bana bunu al. Bıktım ya. Yok almıyorum. Sen bunu almayacaksın mı? Kız ne yapıyorsun kız? Annem beni dövüyor. Nasıl da kendini dövüyor? Tövbe bismillah. Annem beni dövüyor. Oo, kız dur kız. Ee, millet gerçek sanacak. Anne sen bunu alırsan ben susarım. Ulan canına tamam kız alıyorum. Hı.